Ana yola girdin. Ya polis çevirmesi varsa?
Benzin almam lazım. Benzin bitecek.
Ben de bir lavaboya gideyim o zaman. Elimi yüzümü yıkarım. Duydun mu?
Tamam. Ancak bunları bulabildim.
Odun varmış içeride. Şuraya dizmişler, baksaydın görürdün.
Ateşi nasıl yaktın peki?
Yörük kızıyım. Ateşte yakarım, avlanırım da.
Evden kaçarken de bunları mı düşünüyordun? Ateş yakarım, avlanırım. Kimse de beni bulamaz.
Pişman etmesini iyi biliyorsun.
Öyle mi? Seni ilk gördüğümde mağarada. Ne yapıyordun orada?
Dua ediyordum.
Öyle dua mı olurmuş?
Oluyormuş işte.
Niçin dua ediyordun?
Ben doğduğum gün babam çok büyük bir günah işlemiş.
Ne günah?
Bilmiyorum, eline kan bulaştırmış. Yaptığı herhalde o kadar felaket bir şeymiş ki ben doğduğumdan beri nenem asla babamla konuşmaz. Tabii ben doğmadan önce oluyor bunlar. Sonra da ben çok zor doğmuşum zaten. Annem de ben de ölecekmişiz. Ben yaşamışım, annem ölmüş. Babam da bakmış, karısı göçüp gitmiş. Oğlan beklediği kız olmuş. Böyle başını tutmuş, bu felaket nedir böyle demiş. Nenem de demiş ki bu senin döktüğün kanın bedelidir.
Anlatma tamam.
Ne?
Anlatma istemiyorum yeter.
Sordun, anlattım artık.
Anlatma. Anlamıyor musun?
Anlatmam, dengesizsin.
Öyle miyim?
Öylesin, eğer böyle bir insan olduğunu bilsem sana güvenip de mağaraya çağırmazdım. Kendi başımın çaresine bakardım.
Baksaydın o zaman Canfeza, niye bakamadın?
Ne oluyor? Bugün azardan başka bir şey işitmedim çok şükür. Senin benimle derdin ne? Ben ne yaptım sana? Ben senin düşmanın mıyım? Sanki babanı öldürdüm.
Bana bak. Çık şuradan. Çık git, yardım falan etmiyorum sana. Defol git buradan. Çık buradan. Git buradan. Git. Defol. Git hadi. Git.
Nereye gideyim?
Cehennemin dibine. Çık hadi.
Ben seni adam zannetmiştim.
Canfeza. Canfeza.
Gelme peşimden.
Bekler misin?
Gelme peşimden.
Yahu dur bir. Canfeza. İyi misin? İyi misin? Kalk.
Bırak.
Bu halde nereye gitmeyi planlıyorsun söyler misin? Ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Git dedin ya. Kovdun ya beni.
Her söyledim dinliyorsun. Gel şuraya.
Bırak.
Yahu yürüyemiyorsun. Nereye gideceksin bu halde? Ha? Hadi dön kulübeye.
Ne yapacağım kulübede?
Bunu sabah düşüneceğiz.
Şu sapa yollardan birine gir bak, gözünü seveyim. Ana yoldayız. Burada çevirme vardır, yakalanacağız.
Yakalanacağız derken?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
İşimi yapıyorum. Polisim ya ben. Sen de aranıyorsun.
Geri vereceksin beni. Ben o adamla evlenmeyeceğim. İsterse babam dövsün beni, isterse o Selim vursun. Beni geri götürürsen ben hayır diyeceğim.
Yahu madem öyle baban seni niye evlendirmek istiyor bu adam?
O adam çok güçlü biri. Babamın onunla bir hesabı var. Gerçi zaten babam hesabına uymayan hiçbir iş yapmaz da. Hayat memat meselesi dedi. Ailemizin kurtuluşu dedi, bilmiyorum. Bana yardım edeceksin değil mi?
Canfeza bak. İhbar yapılmış tamam mı? Her yerde eşkalim var. Benim arabamda bulunursan benim başım büyük belaya girer. Kaldı ki bana kaçtı.
Sana kaçmadım ben.
Canfeza kime kaçtın peki? Ha? Mağarada evlenmeni demiyor muydun sen?
O muhtaçlıktandı.
Ne?
Sen kimsin, ben seninle evleneceğim? Sen benim dengim misin sanki?
Sen tam olarak babanın kızısın. Duydun mu beni?
Sanki babamı tanıyorsun.
Tanıyorum tabii. Gayet tanıyorum. Nemrut'un teki kendisi. İnsanları kullanan, kullanamadıklarını bir kenara atan biri.
Öyle mi?
Öyle. Sana reva gördüğüne bak, kaçmamak lazım. Sersefil haldesin be. Al çevirme.
Biraz insanlığın varsa şurada bir yerde indir beni.
Yani burası üstümüze yıkılır. Ben sana söyleyeyim.
Burası çocukluğumdan beri böyle. Bugün yıkılacağı tutarsa bilemem tabii. Aa, kilit asmışlar, buraya giremeyiz.
Gireriz gireriz. Geç şöyle.
Neden?
Yahu bir dediğimde ilk seferde yap. Geç şuraya. Geç.
Bekle burada. Gel. Gerçekten döküntüymüş burası ya.
Sınır ama soba var, çatısı var.
Evet. Doğru söylüyorsun. Ben o zaman yakacak bir şeyler toplayayım ısınmak için. Sen güzel güzel bekle burada. Tamam?